Bir şey var mı emmi?
Yok gibi mi? Spor olsun diye yatıyorum herhalde.
Ya emmi bir kereden çıktın önüme, benim suçum yok.
Ulan biraz dikkatli gelsene, kör müsün?
Ya tamam emmi, sızlanma. Şanslı adamsın. Sağlık ocağının önünde çarptın. Gel şurada baktıralım sana.
Ulan o sağlık ocağının doktoru benim zaten.
He. Terzi kendi söküğünü dikemiyor mu?
Oy, yok dikemiyor. Oy, oy, oy.
İyi gel o zaman bana bir serum yap bari. Vallahi boğazım şişmiş, hadi. Emmi boğazım ağrıyordu ya. O nasıl iğne? Serum yapsan olmaz mı?
Ulan bu iğneden kaza yapınca kulağıma kum kaçmış. Onu temizleyeceğim.
Ha iyi bari. Ben de iğne yapacağım sandım ya.
Yok sana da iğne yapacağım da sana yapacağım iğne bu değil. Burada.
Ya emmi ben iğneden korkarım. İğne yerine serum yapsam olmaz mı?
Vallahi ben de bana araba çarpmasından korkardım ama çarptı. Başa gelen çekilir.
Yani sana çarptığım için bunları yapıyorsan emmi kabul, ben açıyorum o zaman.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Ulan aç. Koldan yapacağım zaten. Sanki bana Pandora'nın kutusunu açıyor.
Öyle desene emmi ya. O zaman sıyırıyorum.
Ulan bir daha bu espri yaparsan uzaktan atarım ha.
Tamam emmi ya, kızma gel ya.
Çık lan tombalak. Sıradaki hasta.
Benim.
Öyle mi? Nasılsın?
Biraz halsizim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Mesaideyim. Gel istersen sohbetimizi içeride edelim.
Hastayım, gelemem.
Ulan her gün aynı dertten müzdaripsin. Gel ben de seni onun için çağırayım. Tedavi edeceğim.
Tedavin işe yarasaydı her gün buraya gelmezdim kösnük.
Ulan niye doktora kostuk diyorum? Senin tedavin kafanda kafanda.
Yakında seni alırlar buradan, merak etme.
Almalarına gerek yok. Tayinimi istedim zaten.
Deseydin benim evde vardı, getirirdim sana.
Ne vardı, ne getirdin?
Tahin.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Senin ilacın hazır, yazdım. Al. Bunu iç, hiçbir şeyin kalmaz.
Hakikaten lan bir şeyim kalmadı.
Ben dedim sana bir şeyin kalmaz diye.
Ulan doktor, kedi olalı bir fare yakaladın, teşekkür ederim.
Sıradaki sen misin?
Evet benim.
Sen okumuş birine benziyorsun. Bu gördüklerin aramızda kalsın. Al şunu mutfağa koy. Senin işi de halledelim.
Yok ya, ben bunu dedeme hep yapıyordum. Psikolojikti değil mi?
Aynen.
İyi, ben bırakıp geliyorum.
Neyin var?
Elim böyle yapınca ağrıyor.
Bir insan durup dururken niye böyle bir şey yapar ki?
9 aylık bir yeğenim var. Tek bu harekette gülüyor.
Yapma o zaman ağrıyorsa.
E ne yapacağım ben?
Bak bu da var. Cedi.
<laughs> Ulan bu da güzelmiş. Ben bunu yapayım.
Şuna bak ya. Deli bir tane de ki kuş sütüyle mesleği var.
Hocam duyuyorum yalnız. Kulak duyuyor. El sade sıkıntı.
Sahiden sadece el mi sıkıntı la?
Bak söylerim ha teyzeye.
Aman ha. O deliyi bana bulaştırma. Ne halt yaparsan yap.
O zaman bir tane serumu store atayım. Kızdan ayrıldım da.
Yürü git lan buradan. Hele. Allah Allah. Ulan bu hastalık hastaları da olmasa sağlık sektörü bu kadar zorlanmayacak ya.